Eğitimci Ozan Hasan Öztürk ile iki Temmuz Sivas Madımak Katliamı üzerine konuştuk. Ozan Berraki Hasan Öztürk iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte o otelinde olmaktan nasıl muaf kaldığını, böylece otuz üç kişinin otuz dört olmasının nasıl engellendiğini anlattı. Hasan Öztürk, Madımak'ta yaşanan acıyla ilgili ve başta Aşık Nesimi Çimen olmak üzere gazetemiz Manşet Haber'e anılarını anlattı.
Merhaba. Manşet Haber Gazetesi ve Sedat kardeşimize selamlar. Herkese selamlar. Bugün iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçün tam otuzuncu yılı. Oradaki aydınlar, ozanlar bir Pir Sultan anmasında çeşitli bahaneler ortaya konarak maalesef zor durumda bırakıldılar. Bir yerlere sığınmak zorunda bırakıldılar ve sığındıkları yerde katledildiler. otuz üç canımız orada, otuz üç demokrat aydın hiçbir şekilde milliyeti ve dinsel inancı ve dünya görüşü e, ortaya konmaması gereken otuz üç değerli insan, otuz üç kültür insanı, aydın orada katledildi. Bunlardan en başta gelenlerden ki değerli bir ozan, Aşık Nesimi Çimen, benim doksan bir yılında tanıştığım, doksan bir doksan iki yıllarında e, birkaç kere birlikte olduğum, böylece Edremit Mehmet Alan köyünü de almış olalım. Mehmet Alan'da çeşitli kereler birlikte olduk. Kaz Dağları'nda Sarı Kız etkinliklerinde doksan ikide birlikte olduk. Derviş Kemal Özcan, Uzunköprülü Derviş Kemal'la birlikte olduk. Zaten onun hanesinde tanışmıştık. iki Temmuz'da maalesef o da oradaydı. Ve o yıllar Ruhi Su Dostlar Korosu'nda idim. Dostlar Korosu'nda elemandım.
Sorumlumuz Ercüment, Pir Sultan anmalarının e, organize başkanı, e, organizasyon başkanıyla görüşmüş. Bizim de Dostlar Korosu olarak Pir Sultan anmalarında olmak arzumuzu iletmiş. E, başkan, anma başkanı, e, Dostlar Korosu bizim başımızın tacı, mutlaka aramızda görmek isteriz. Ama bu yıl programımız çok yüklü. Bu yıl sizi almayalım. Önümüzdeki yıl en başta gelen gruplardan birisi olarak sizi aramızda görmek isteriz demiş. Biz o yüzden iki Temmuz doksan üçte etkinliklere katılamadık. Etkinliklere katılsaydık ne olurdu? otuz yıl sonra o günleri değerlendiren bir kişi olarak ben olmazdım. Ben adeta yurt dışına iş görüşmesine gitmek isteyen sanayici iş adamı uçağı kaçırmış ve o uçak düşmüş, o adam kurtulmuş. Biraz ona benzedik. Ona benzedik. Bunlar emeği savunan, kültürü savunan, aydınlığı savunan, laik cumhuriyeti, Atatürkçü Cumhuriyeti savunan aydınlar. Behçet Aysan gibi, diğerlerini tek tek saymayalım. Geçen yıl yirmi dokuzuncu yılında Sivas'taydık. MESAM olarak oradaydık. MESAM Başkanımız Recep Ergül Başkanlığında MESAM olarak oradaydık. Anmamızı yaptık, çiçeklerimizi, karanfillerimizi bıraktık. Oradan Muhlis Akarsu'nun köyüne gittik. Minare Kale köyüne gittik. Muhlis Akarsu Kültür Evi'ni açtık. Ee, ve etkinlik yaptık. Geceye kadar sürdü. yirmi dokuzuncu yılında onları yaptık. Bu yıl Kurban Bayramı'na kurban gitti adeta iki Temmuz anmaları. Kırklareli'de maalesef bir araya gelemedik. Arkadaşlar e, tabii kimisi sağa gitti, kimisi sola gitti, kimisi dağıldı, dağıldı. Toplanamadık. Ama biz yine de Unutmadık, unutmayacağız. İnsanlık durduğu sürece, insanlık yaşadığı sürece güzellikleri de anacağız, <clears throat> acıları da anacağız. Sivas'ta bizden önce gidenleri yaşatacağız. Bir daha toplumumuz böyle acıları bu kadar veresiye yaşamasın. Güzellikler diliyorum. Anılarına saygıyla.